Evet.
Efendim bugün de çok önemli bir projede birlikteyiz. Kadınların daha çok fazla oyunda olduğu, hatta daha çok böyle iş dünyalarını yansıtmış olduğu bir proje ekranlara gelmiş oldu. Neler söyleyeceksiniz efendim? Söz sizde.
Ya çok şey söyleyemeyeceğim. Bu filmin çekim aşamalarında falan hep Serdar'la sohbetler ettik. Çekerken de geldik sete ama hiç konusunu anlatmadı. Öyle denk gelmedi. Şimdi ben de hiç merak ediyorum. 7 tane kadın.
Evet, bir aradalar.
Merak ediyorum. En az sizler kadar meraktayım. Seyrettikten sonrasına bir bakalım diyorum.
Biz de merak ediyoruz efendim. Siz neler yapıyorsunuz peki? Uzun süredir görmüyorduk sizleri.
Ben tiyatro yapıyorum. Alevli Günler diye bir oyunumuz var. Bunu daha önce oynamıştık 10 sene kadar. Şimdi kadro değişti. Ne derler? Cem Davran'ın yerine Güven Kıraç, Yıldıray Şahinler'in yerine Levent Ülger geldi. Oyunla devam ediyor işte. Turneden İstanbul içinde yakın şehirlere geleceğiz. Onun dışında bir şey yok.
Tüm üzerine devam ederken bu arada efendim geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Bir trafik kazası geçirdiniz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sağlık durumunuz nasıl? İyi mi efendim?
10 numarayım. Gördüğün gibi.
Mükemmel. Bir de efendim hani yapmış olduğunuz da bir açıklama yaptı. Biz tabii ki de doğru olduğunu söylemiyoruz ama haberler doğru dediniz. Yapılan alkol muayenesi sonrasında da pozitif sonuçlandı.
Tamam. Şimdi o konu kaza kötü bir şey. Kimsenin yapmaması lazım. Ama başa geliyor, başa gelen çekilir. Ve buradan da Erkan Yücel'in bir lafı vardı. Kıssadan hisse %20. Yani %20'yi bile almak önemli. Çok önemli. %20 iyi bir oran. Biz de bu %20'mizi aldık. Ve gençlere de bu konuda bir sürü şey söyleyebilirim. Bu benim için bir tecrübeydi. Gençler adına, büyükler adına, herkes adına. İyi ki birine vurmadık. Vesaire vesaire vesaire. Yani tabii ki bundan sonra böyle bir şey asla olmayacak. Bunu göremeyeceğiz. Olmaz. Ve biz dersimizi aldık. Her şey yerli yerinde.
Büyük geçmiş olsun diyelim o zaman.
Eyvallah, teşekkürler.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Eyvallah, eyvallah. Tamam.